Gastroösofajiyal reflü hastalığında açık cerrahi ile laparoskopik cerrahiyi karşılaştırmak doğru bir yaklaşım değildir. Gastroösofajiyal reflü hastalığının güncel yaklaşımı medikal tedavi veya laparoskopik reflü cerrahisidir. Medikal tedavide uygulanan proton pompa inhibitörleri dediğimiz mide asit salgısını azaltıcı ilaçlardır. Reflü cerrahisi ise laparoskopik cerrahlar tarafından uygulanan ve sonuçları iyi olan bir işlemdir. Burada önemli husus şudur: hangi hastaya hangi işlemin uygulanacağı konusudur. Bu yüzden hastaların çok iyi bir şekilde analiz edilmeleri, endoskopi, 24 saatlik asit testi ve motilite testleri ile medikal tedavi mi, cerrahi tedavi mi uygulanması kararlaştırılmalıdır. Reflü cerrahisi uygun bir şekilde yapıldığında sonuçları endikasyonu olan hastalarda son derece iyidir.